Necati hocamızla, Necati Erkmen hocamızla anlaşmış bulunmaktayız. Kendisi 23 yıldır, 23 yıl boyunca İnegöl'ümüze hem futbolcu olarak hem antrenör olarak hem de beden eğitimci olarak hizmet etmiştir. Kendisi İnegöl'ümüzün bir değeridir. Kendisini kulübümüze kazandırdığımız için de biz yönetim kurulu arkadaşlarımızla çok mutlu olduk. İnşallah hayırlı olur. Kendisine de başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Başkanıma ve yönetim kuruluna bu teveccühü gösterdikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başkanımın da söylediği gibi 23 yıl İnegöl'e hizmet etmiş bulunmaktayım. Bunun sonucunda tekrar İnegöl'de olmak, İnegölspor'a hizmet vermekten onur ve gurur duyuyorum. En kısa zamanda İnegölspor taraftarlarını tribünlere bekliyoruz. Özellikle bu cumartesi günü oynayacağımız müsabakada onların desteğine fazlasıyla ihtiyacımız var. İnegölspor gerçekten büyük bir kulüp. Türk futbolunda zaman zaman geçmişte ortaya koyduğu oyuncularla ve değerle her zaman bilinen bir kulüptür. İnegölspor'un yeni tesisleriyle beraber tekrar eski güzellikleri yakalayacağına en kısa zamanda inanıyorum. Bu duygularla geldim.